Merhaba CağKon takipçileri, yine bir cağ kebabı ocağı tanıtımla beraberiz. Ocağımız mini kızaklı, on kilogram et kapasiteli. Ee, ocağımız mini kızaklı dedik, e, çok e, hafif ve portatif, e, çok yer kaplamaz. Bu ocağı e, Bursa'dan Serdar Erdoğan Bey'e yaptık. E, Serdar Bey bizden mini kızaklı talep etti. Biz de yaptık. Şöyle kısaca çalışma sistemini görecek olsak, etimizi burada közün üzerinde pişirdikten sonra elimizi yakmamamız için krom tavanın üzerine getirerek bu şekilde etimizi kesiyoruz. Etimizi kestikten sonra tekrar e, ateşin üzerine etimizi gönderiyoruz. E, ocağımızın set halinde satıyoruz. Setin içinde on tane cağ, bir tane bıçak ve iki tane de şöyle e, disk, diski var. E, ocağımız çok mini ve kibar. E, bir küçük bir aracın bağcına rahatça kısılacak, sığacak şekilde tasarlanmıştır. E, Bursa'dan Serdar Bey'e hayırlı olsun.